İyi günler. Bir aylık aradan sonra tekrardan videolarıma devam ediyorum. Ee, isteğim bu videoyu sonuna kadar izlemeniz. İlk önce neler yapmıştım? Engel tanıyan robot yapmıştım. Bu yapacağım deneyde bunu kullanacağım. Engel tanıyan robot üzerine gideceğim. Ardından joysticklerle e, ledleri kontrol etmiştim. dört tane led vardı dört eksene göre bu şekilde. N R F'lerimle e, şeyi yapmıştım, uzaktan kumanda yapmıştım. Bunların hepsini beraber kullanarak, birleştirerek bir tane proje yapmak istiyorum. O projeyi anlatmadan önce bu engel tanıyan robotumu anlatmamıştım. Bunun mantığı, üç tane engel sen-, sensörüm var, H C S R diye. Bunlar yaklaşık dört metreye kadar mesafe algılıyor. üç tane sensörüm olduğum için iki üzeri üçten sekiz tane durum oluşarak o şekilde kodladım. Ve yirmi santim ayarlayarak yaptım. yirmi santimde az mesafe kaldığındaysa sağa dönmesini sağladım. Bu şekilde kodladım ve bunun üzerinden ilerleyeceğim şu an. Bu N R F'ler sayesinde, e, uzaktan kumandalı bir araba olacak. İlk onu kullanacağım. Ardından joystick modülünü kullanarak bunu uzaktan kumandayı, arabayı joystick ile kontrol edeceğim. İlk başta herhangi bir hareket joystick'te olmadı mı hareket etmeyecek. Joystick'te harekete başladığımda ileri mesela bu şekilde gittiğimde ileri gidecek ama engel gördüğünde ise mesela sağa dönecek ya da sağa doğru giderken engel gördüğünde sağa ya da sola dönecek. Onu kendim ayarlayacağım. Bu şekilde uzaktan kumandalı bir araç olacak. Hem engel tanıyacak, duvarlara çarpmayacak, benim kontrolümde olduğu halde engellere çarpmadan ilerleyecek. Bir de joystick modülümde bir tane push buton var. O özelliği var. Buna bastığımdaysa bu eski videoda gördüğünüz engel tanıyan robot olacak. Bir de ekstra şunu söylemeyi unuttum. Ee, Arduino'mda toplam dijital on dört tane pinim var. Ee, bu pinlerden altısını uzaklık sensörleri için kullanıyorum. dört tanesini motor için. Ekstra N R F'lerimi ilave edeceğim için bu pinler yetmeyecek. Bu şekilde. O yüzden şu motorlarımı analog değerlerle aldırarak dijitalden analog şeklinde sürerek yapmayı düşünüyorum. Hmm, Çünkü Arduino'mdaki dijital pinler eksik, yani yetersiz. Bu yüzden hem analogları kullanarak hem de dijital pinlerin hepsini kullanarak, e, bu şekilde tasarlamayı düşünüyorum.
Videomun ikinci kısmına hoş geldiniz. Şu an uzaktan kumandalı araba yapmış bulunmaktayım. Joystick modülüyle kontrol ediyorum. Uzaktan kumandalı arabam şu şekilde. Bir sonraki aşamadaysa uzaklıkları katacağım. İleri bastığımda ileri, geri bastığımda geriye, sağa bastığımda sağa, sola bastığımda ise sola dönmekte. Bu şekilde şu an hareketi sağladım. Biraz ağır gidiyor. Pillerim yetersiz olduğu için. Sabit yerinde sola dönmesini veya sağa dönmesini sağladım. Aynı tank dönüşü şeklinde sabit yerinde dönüyor. Geri ve ileri gitmesi sağladım şu an. Bu şekilde devamında e, uzaklık mesafe sensörlerim sayesinde ekstra özellikler katacağım. Onun da kodlarını yazdım. Yaklaşık beş yüz satır oldu şu an. Ayarlamalarını yaptıktan sonra tamamen bir şekilde atacağım.